Central Park'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan'a büyük ilgi. Gerçekten siz misiniz? 9. Türk Devleti Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti resmen kuruldu. ABD basını. Şangay İşbirliği Örgütü üyeliği Türkiye'ye Batı'da avantaj sağlayacak. Almanya'da öfke patlaması. Erdoğan daha ne kadar NATO ve Avrupa Birliği'ni burnundan sürükleyecek? Yunan siyasetçi gerçeği yüzlerine vurdu. Mevcut durumu bile kaybedebiliriz. Yunan halkı yine kaybeden olacak. Fransa'da Ermeni protestocular Azerbaycan Büyükelçiliğine saldırdı. Azerbaycan'dan diplomatik nota. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, pazar günü Birleşmiş Milletler Genel Kurulu için ziyaret ettiği New York'ta yürüyüş yaparak yoldan geçenlerle selfie çekti. Hatta Central Park'ta tanıştığı bir kadın Haham'la sohbet etti. Erdoğan'a Türkiye'nin ABD Büyükelçisi Hasan Murat Mercan ve Türkiye'nin Birleşmiş Milletler Temsilcisi Büyükelçi Feridun Sinirlioğlu eşlik etti. Bir bankta oturan kişi devam eden Ukrayna itilafındaki rolü için kendisine teşekkür etti. Ukrayna'daki tüm çalışmalarımız için, gelen tahıl için ve NATO'nun daha güçlü olmasına yardım ettiğiniz için size teşekkür etmek istedim. Çok gururluyum, çok teşekkürler, dedi. Ayrıca Queens'te haham olarak hizmet ettiğini söyleyen Haham Rachel Goldenberg, parkta rastgele bir yürüyüş yaparken Türk liderle karşılaşınca oldukça şaşırmış görünüyordu. Goldenberg, kendisine mavi ceketli adamın Erdoğan olduğu söylendiğinde "Aman tanrım, gerçekten mi?" diye sordu. Goldenberg, Queens'te İsrail Başbakanı'nda olduğunu söyledi. Erdoğan gülümseyerek cevap verdi. Başbakan Yair Lapid, bu hafta Birleşmiş Milletler'de Erdoğan'la görüşecek ve onu 2008'den bu yana Cumhurbaşkanı ile görüşen ilk İsrail Başbakanı olacak. Azerbaycan basınındaki haberlere göre Batı Azerbaycan'dan bir grup aydın yeni bir Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin resmen kurulduğunu duyurdu. Batı Azerbaycan Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin Türkiye'deki ilk irtibat ofisi daha önce Ankara'da açılmış ve bayrağı takdim edilmişti. Açılışa Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rızvan Talibo, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Mehmet Ali Arslan ve Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin Bakanlar Kurulu katılmıştı. Batı Azerbaycan Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve aynı zamanda Osmanlı Teşkilatı Genel Başkanı Mehmet Ali Arslan, dosta güven, düşmana korku salan bir anlayışın mirasçılarıyız. 7 ay içerisinde sizlere çok güzel bir müjde vereceğiz, demişti. Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti ve Azerbaycan'ın tek millet ve tek devlet olduğunun altını çizen Göyçe Zengezur Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Rızvan Talibo ise, eğer güçlü bir Türkiye olmasaydı, güçlü bir Azerbaycan olmasaydı bugün hayal olarak kalacaktı. Türkiye ve Azerbaycan devleti ile geleceğimizi kurmayı düşünüyoruz. Aynı zamanda her birinizin görev ve üstünlüğü, Türkiye'mizin, Azerbaycan'ımızın daha da güçlenmesi için çalışmalıyız. Azerbaycan ve Türkiye güçlü olursa Türk dünyası güçlü olur. Türk dünyası bir olursa dünyamız edebi var olur. Evlatlarımız geleceğimizi teminat altında olur ifadelerine yer vermişti. Göyçe Zengezur coğrafi olarak Azerbaycan'la Nahçıvan arasında ve İran sınırına yakın bölgede Türklerin yaşadığı bir bölgedir.
Amerikan medyası International Business Times, Şangay İşbirliği Örgütü'ne katılma kararının Ankara'ya batıda avantaj sağlaması bekleniyor diyerek endişelerini dile getirdi. Türkiye, Şangay İşbirliği Örgütü'ne tam üyelik arayışında olacağını açıklayarak Rusya'yı içeren Çin liderliğindeki bir bloğa katılan ilk NATO üyesi ülke oldu denilen haberde şu ifadeler yer aldı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Şangay İşbirliği Örgütü'nün zirvesine özel konuk olarak katıldı ve ülkesinin bu derneğe katılmasını umduğunu dile getirdi. Türk liderin de belirttiği gibi Ankara, üyelik kartı aldığında katılımcı ülkelerle ilişkileri yeni bir seviyeye taşınacak. Erdoğan, Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü üyeliğinden bahsederken, hedef bu dedi. Asya kıtasıyla tarihi ve kültürel bağları olduğunu söyledi. Türk Cumhurbaşkanı'nın niyeti Batı temsilcilerini memnun etmedi. Eski Osmanlı İmparatorluğu hem Rusya'yı hem de Çin'i içeren bir bloğa katılan ilk NATO üyesi olacak. Kolektif Batı bu iki ülkeyi düşman olmasa da rakip olarak görüyor ve her ikisi de Şangay İşbirliği Örgütü'nde önemli bir rol oynuyor. Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü'ne üyeliğinin duyurusu, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ABD, NATO ve Avrupa Birliği'ne güvenlik endişeleri, özellikle de Kürt sorunu konusunda duyduğu hayal kırıklığını dile getirmesinden kısa bir süre sonra geldi diyen IB Times, Türkiye gerçekten de NATO ortaklarıyla çok fazla sürtüşme yaşıyor. Her ikisi de NATO üyesi olan Türkiye ve Yunanistan'ın uzun süredir devam eden deniz ve hava sınırı anlaşmazlıkları var. Cumhurbaşkanı Erdoğan bu ayın başlarında Yunanistan'a Ege üzerinde Türk savaş uçaklarını taciz etmeye devam etmesi halinde ağır bir bedel ödeyeceği konusunda uyarırken askeri harekata işaret etmişti. Ayrıca F-16 savaş uçaklarının Amerika Birleşik Devletleri'nden teslimatındaki gecikme nedeniyle Ankara hayal kırıklığına uğradı. Washington, Türkiye'ye askeri uçak sağlama sözünü yerine getirmezse Türkiye Moskova'ya dönebilir. Erdoğan'la NATO'daki meslektaşları arasındaki tüm bu anlaşmazlıklar Türkiye'nin Şangay İşbirliği Örgütü'ne girmesi haberleri özellikle Batı'yı endişelendiriyor. Bu arada Ankara ciddi görünüyor. Şangay İşbirliği Örgütü zirvesinde Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Putin, Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir araya geldi. Amerikalı analistler, ülke liderlerinin Türkiye'nin gelecekteki Şangay Örgütü üyeliği hakkında konuştuklarından eminler ifadeleri kullanıldı. Türkiye Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ın Özbekistan'daki Şangay İşbirliği Örgütü zirvesine katılması neredeyse tüm Batı siyasi yelpazesinde endişelere neden oldu. Yeşillerin dış politika konularındaki temsilcisi Jürgen Trittin, Türkiye'ye karşı ekonomik önlemlerde dahil olmak üzere daha dinamik bir politika çağrısı yaparken SPD temsilcisi Ankara'nın tavrını ciddi bir hata karakterize ediyor. NATO üyesi bir ülke olan Türkiye, Rusya ve başta Çin olmak üzere liderliğindeki bir örgüt olan Şangay İşbirliği Örgütü'ne katılmak istiyor. Bu nedenle NATO ve Avrupa Birliği, Tayyip Erdoğan'ın onları burunlarından çekmesine daha ne kadar izin vereceklerini kendilerine sormalı diyen Trittin, Die Welt gazetesinde şunları söyledi.
Türkiye, NATO'nun Libya'ya Birleşmiş Milletler silah ambargosu uygulamasını engelliyor. Yunanistan MEB'inde sondaj yapıyor. NATO üyesi Türkiye, Rusya'ya karşı Avrupa yaptırımlarını atlatmak için Çin'den daha fazlasını yapıyor. Erdoğan, Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılmasını engelledi. Şimdi de İran'la birlikte Şangay İşbirliği Örgütü'ne katılmak istiyor. Türkiye'ye karşı daha dinamik bir politika izlemenin zamanı geldi. Hiç kimsenin NATO'dan atılamayacağı düşünüldüğünde Türkiye'ye karşı zorunlu ekonomik tedbirler düşünülmelidir, dedi. Sosyal Demokratlar tarafındaysa dış politika sorumlusu Nils Schmidt, Tayyip Erdoğan'ın planını ciddi bir hata olarak değerlendiriyor ve bunu dikkatleri iç siyasi zorluklardan başka bir yöne çevirmeye yönelik yeni bir girişim olarak yorumluyor. Schmidt, dış politikada bu, Batı'dan ve değerlerinden başka bir sembolik adım olur. Türkiye'nin geleceği için ciddi bir siyasi hata olur, diyor. Muhalefette Hristiyan Birliği Parlamento Grubu Başkanı Johan van de Poel, son yıllarda Tayyip Erdoğan liderliğindeki Türkiye'nin defalarca ülkenin Avrupa Birliği'ne alıp almadığını sorgulayan tedbirler aldığına dikkat çekiyor. NATO üyesi olması çok önemli. Şangay İşbirliği Örgütü ile flört etmek bir adım daha ileri gider. Kuruluşun belirgin şekilde farklı değerleri ve öncelikleri vardır. Van de Poel şöyle devam ediyor. Erdoğan'a bunun ne mümkün ne de NATO'nun temel değerleriyle uyumlu olduğunu çok net bir şekilde söylemeliyiz. Şansölye Scholz'un Tayyip Erdoğan'la henüz iyi ve güvenilir bir diyalog ilişkisi kurmamış olmasının ne kadar sorunlu olduğu bir kez daha ortaya çıkıyor. Almanya için alternatif lideri Tino Chrupalla ise Ankara'nın Ukrayna Savaşı sırasında çok kutuplu bir dünyada çok sayıda siyasi seçeneğin gerekli olduğunu, ancak ülkede özellikle Yeşiller olduğunu açıkça kabul etti. Bu seçenekleri bizim için engelliyorlar ve bu nedenle Batı'ya olan tek taraflı bağımlılık devam ediyor, dedi. Yunanistan Komünist Partisi'nin Genel Sekreteri Dimitris Koutsoubas, herhangi bir sıcak çatışmada NATO'nun Türkiye'yi destekleyeceğini söyledi. Koutsoubas bir gazeteye verdiği demeçte, Yunanistan halkı kesinlikle kaybolmuştur. Yunanistan burjuvazisi, Yunanistan hükümeti kendini şu anda Türkiye'ye göre bir kazanan olarak mı görüyor? Açıkça belirtmek gerekirse insanlar şu ana kadar hem ekonomik hem de kültürel olarak çatışmadan kesinlikle kaybettiler. Biz çok güzel yaşarız. Oraya gidip turizm yaparız. Buraya geliriz. Ürün satarız, onlar bize ürün satarlar. Hem adalarımızda hem de ülkemizde ve komşu ülke yanında halkımızın istediği gibi barış içinde yaşıyoruz. Yani burada başka çıkarlar oynanıyor ve orada çeşitli güçlere hizmet ediliyor. Örneğin Yunanistan'ın bu çatışmada yalnız kalacağı bir gerçektir. Yani NATO, ABD her şekilde söyledi ama Avrupa Birliği hiçbir şey yapmak için elini kaldırmayacak. Tamam, elbette diplomatik bir hamle ve bir telefonla savaşa hayır demek için meseleleri barışçıl bir şekilde çözmek, müzakere etmek için arayabilir. Bir düşünün, Kıbrıs için de böyle dediler. Türkiye'nin aniden bir adaya, çok daha küçük bir yerleşim adasına saldırdığı trajik senaryoyu hayal edin.
Kesinlikle mümkün görüyorum. Bence artık herkes görmeli ama biz uyardık. Çünkü görüşümüz Erdoğan'ın da Mavi Vatan'la sınır değiştirme iddialarıyla zemin hazırlayarak bu yönde ilerlediği yönünde. Dolayısıyla sınırların revizyonu veya özellikle Lozan Antlaşması'nın revizyonu savaşsız yapılamaz. Bunun Türkiye'nin hatası olmadığını, bazılarının bu eylemi yapmaktan daha çok suçlu olduğunu göstermek için aradığı doğru anı bekliyor. Uluslararası kurumlarda bizi bu tartışmaya çekiyor. MEB'in bir kısmı veya kıta sahanlığı veya diğer bazı konularda egemenlik hakları talep edebilir. Ve bizce bu olay zaten kararlaştırılan ve harekete geçirilen egemenlik haklarına geri çekilmeyle sonuçlanacak. Ancak şu anda NATO çatlak istemiyor. Bu nedenle NATO'nun Türkiye'yi kontrol altına alacağını umabilir miyiz? Türkiye'nin iddia edildiği gibi tırnak içinde tecrit edildiğini mi düşünüyorsunuz? Yoksa dengeler politikasıyla güçlendiğini mi? Hiçbir durumda beklediğimiz olmayacak. NATO Türkiye'yi destekleyecektir. Ne de olsa bazı olaylar meydana geldiğinde bunu Stoltenberg'in veya diğer yetkililerin çeşitli açıklamalarında da gördük. NATO da müttefik olarak istiyor. Ve elbette bu yönde Yunanistan kazanan olmayacak. Yani Yunan halkı yine büyük kaybeden olacak dedi. Fransa'nın başkenti Paris'te bir araya gelen fanatik Ermeniler ellerinde Ermenistan bayraklarıyla Azerbaycan Büyükelçiliğine saldırdı. Büyükelçiliğe girmeye çalışan saldırganlar Büyükelçiliğin kapısını tekmeleyerek yumruklar attı. Fransız yetkililer ise olaya skandal bir şekilde müdahale etmedi. Azerbaycan'ın Paris Büyükelçisi Rahman Mustafayev, Büyükelçilik binasına yapılan saldırıyı Twitter hesabından görüntüsünü paylaşarak duyurdu. Mustafayev, Fransız Ermeni fanatiklerinin Azerbaycan'ın Paris'teki Büyükelçilik binasına saldırdığını ifade etti. Ama Ermeni barbarları bir kenara bırakalım ifadesini kullanan Mustafayev, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'un Twitter hesabını etiketleyerek, büyükelçilikleri korumayan ve güvenlikleriyle ilgili haklı taleplerini görmezden gelen Fransa'ya tepki gösterdi. Mustafayev bu durumun Fransa için utanç kaynağı olduğuna işaret etti. Azerbaycan, radikal Ermeni gruplarının Azerbaycan'ın Paris Büyükelçiliğine yaptığı saldırılar nedeniyle Fransa'ya diplomatik nota gönderdiğini duyurdu. Öte yandan Ermenistan'ı ziyaret eden ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi, Ermenistan'ın provokasyonlarıyla sınırda meydana gelen çatışmalar konusunda Azerbaycan tarafını ve Türkiye'yi suçlamıştı. Türkiye Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay, bugün Meclis Başkanı Nancy Pelosi'nin Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki çatışmalarla ilgili ön yargılı açıklamalarının diplomatik çabaları sabote ettiğini ve kabul edilemez olduğunu söyledi. Oktay, Twitter'daki bir gönderide Washington'ı Pelosi'nin açıklamalarının resmi ABD tutumunu yansıtıp yansıtmadığını netleştirmeye çağırdı. Kremlin'den yapılan açıklamada ise yüksek sesle dillendirilen açıklamalar değil, sessiz ve sağduyulu bir yaklaşım istikrarı sağlayabilir denildi. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.